Sen de arkamdan gel.
Tamam, devam et.
Arkamdan.
Devam et.
Baba ışığı versene ışığı.
<laughs> Al bakalım.
Hayır burada.
Al bakalım al.
Baba gel. Baba benimle gel.
Lazer. Bak, bak buradayım, gel. Hoppa. <laughs> Gel şimdi tutalım mı? Ha, buraya da binecek misin? Hadi bin. Bin, bin sayayım. Bir. <laughs> İyi tut. İki. Sağlam tut. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28.
Tamam. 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 Ben gene kaydıraktan kayacağım.
Ama kay. Hop. <laughs> Arkana dikkat.
Baba gel bakayım gözüne.
Tamam.
Allah.
İstersen onu bana ver. Çıkamazsın yukarı. <laughs> Oy oy oy.
Arkadaşlarım gelsin mi bugün gece?
Ama akşam oldu ya, evdeler onlar. Tamam.
Onlar da mı gidecek?